Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce çektiğimiz videonun ikinci partiyle beraberiz şimdi. Bu videomuzda da az önce de yaptığımız 0 ile 1000 arasındaki simit sayılarını gösterdiğimiz gibi şimdi farklı sayılar aralarında düzelteceğiz. Öncelikle buradaki sayımızı 600 olarak belirliyorum. Buradaki sayımızı da büyük ya da küçük ya da eşittir olması için 4000 olarak belirliyorum. Bu şekilde diyoruz. Tabii bunları yaparken de buranın düzeltilmesi gerekiyor. 600 ile 4000 arasında simit sayılarını gösteriyoruz. Gördüğünüz üzere 600 ile 4000 arasındaki simit sayılarının hepsi burada belirleniyor. Bir kere daha deneyelim. Bu sefer burayı biraz daha yüksek tutalım. Burayı bu sefer 7000 yapalım. Burayı da biraz daha yüksek tutmak için 27.000 yapalım. Tabii onları yaparken de anlaşılması için 7000 ile 27.000 arasındaki simit sayıları olarak çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere 7000 ile 27.000 arasındaki bütün simit sayıları teker teker gözüküyor. Beni dinlediğiniz için, bana kıymetli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi günler.